Şimdi Aydın denemelerinden güzel bir soru var. Onu yorumlayalım. Taban yarıçapı R, e, yüksekliği H olan silindirin hacmi formülünü vermişler. Düzenekte otuz derecelik açıyla e, çapı dört kök üç, yarıçapı iki kök üç yani. Yüksekliği on iki birim olan büyük silindir kovadaki e, üzerinde musluk. Çok kötü okuyorum değil mi? Göremiyorum aslında, çok küçük şu an. E, büyütemedik de. Büyümüyor değil mi? Yok. Ee, musluk dakikada dört birim küp su akıtabilmektedir. <coughs> Büyük silindirden akacak su küçük silindirin tamamını doldurmasını istiyor. Küçük silindirin büyük silindire, de, e, silindire değme noktası büyük silindirin yüksekliğinin orta noktasıdır. E, silindir boşken musluk açıldıktan kırk beş pi dakika sonra küçük silindiri doldurulduğuna göre küçük silindirin yarıçapını soruyor soru. Yani sağlam bir sorudur bu arada. Şimdi şuna dikkat etmek lazım. Bu yatay durduğu için bunun yarısı kadar su dolduktan sonra bunu akıtmaya başlayacak. Ee, tam böyle ortadan durmuş olacak yani. Peki. Şimdi şöyle şu şekli şuraya çizeyim ve biraz çizmeye çalışayım. <coughs> Şöyle bir şekil. Çok güzel çizim bu arada. <coughs> Şurası ne altı? Şurası ne altı? Bunun yarıçapı ne? iki kök üç. Şimdi bunun yarısı dolacaksa o zaman pi r kare h bölü iki yapacağız. Pi çarpı on iki çarpı yüksekliği on iki bölü iki yani yetmiş iki pi'lik mi? <coughs> Su dolduğunda bunu akıtmaya başlayacak. Tamam. yetmiş iki pi'yi peki bu kaç dakikada doldurur? bir dakikada dört birim küpse bir dakikada dört birim küpse yetmiş iki pi birim kübü ne kadar da doldurur dersek on sekiz pi katı, on sekiz pi katı. Ee, demek ki on sekiz pi dakikada dolduracakmış. Ne güzel sayılar değil mi? on sekiz pi dakika. <coughs> Tamam, on sekiz pi dakika sonra dolduracakmış bunu. Kendisini yani. Bu kendisini on sekiz pi dakika sonra dolduracakmış. Diyor ki kırk beş pi dakika sonra küçük silindirin tamamını doluyor. Yani bu on sekiz pi ile o zaman kendini doldurdu. Tamamı kırk beş pi idi dakikanın. E, o zaman yirmi yedi pi bunu doldurmaya harcayacak değil mi? Doğruyum. Bunu yirmi yedi pi'lik şey yirmi yedi pi dakika bunu doldurmaya harcayacak. Tamam. Güzel bir şey elde ettik. Neyi elde ettik? Şimdi yirmi yedi pi dakika bunu doldurmaya harcıyorsa bir dakikada dört birim küp dolduruyordu. bir dakikada dört. O zaman yirmi yedi pi dakikada kaç birim küp dolar? yüz sekiz pi birim küp.
E bunun hacmine eşit olmuş olacak değil mi? Bu su sonuçta. yüz sekiz birim küp e, <coughs> hacmine eşit olmuş olacak. Biz yüksekliğini biliyoruz zaten. Şurası altı ise şuraya da otuz vermiş zaten. Şurasına geldi üç. Orası basit. Pi r kare h yani üç. Şunlar gitti. Şuradan ne geldi? otuz altı. otuz altı eşittir r kare. R'yi de buradan ne bulmuştur? altı bulmuştur zaten. E, yarı çapını istiyor bunun. Hoş bir soruydu. Ee, fena bir soru değil yani. Güzeldi. Aydın denemelerinden bu arada, söylemediysem söyleyeyim. Aydın'ın T Y T mat denemelerinden.